YouTube kanalıma hoş geldiniz dostlar. Bugün farklı bir konsept olacak. Ee, YouTube kanalımda biraz da e, siyer paylaşmak istedim. Bu okuduğum siyer kitabı çok hoşuma gitti. Martin Lings yazarı. Ee, sonra da Müslüman olmuş. E, Ebu Bekir Siracettin ismini almış. İngiltereli bir yazar. Çevirisi de Nazife Şişman'a ait İnsan Yayınlarından. Ee, hoşuma gitti. Modern bir e, anlatımı var. E, roman şeklinde sanki. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. E, umarım sizin de hoşunuza gider. İlk başta şöyle başlar e, yazarın kitabı. Yaratılış kitabı Tekvin bize İbrahim'in çocuğu olmadığını söyler. Çocuk olmasından ümidini kesen İbrahim'e bir gün Allahü Teala şöyle seslenir. Çık dışarıya, yıldızlara bak, yıldızları sayabilecek misin? İbrahim dışarı çıkıp gökyüzüne bakıp baktığında Allahü Teala şöyle seslenir. Ee, bu kadar yıldız sayamadığın kadar senin de neslini bu şekilde çoğaltacağım der. Sonra e, Sare yetmiş altı yaşında, İbrahim seksen beş yaşına gelmişti ki Sare İbrahim'e Mısırlı cariyesi Hacer'i ikinci eş olarak verir. Fakat Hacer'le arasında geçimsizlik çıkar. Hacer, Sare'den gördüğü zulümden dolayı kederlenip Allah'a yalvarır. Allah da ona üzülme, ben sana bir erkek çocuğu vereceğim ve senin neslini aynı yıldızlar kadar çoğaltacağım der. Sonra Hacer e, bebeği olur. Onun adını da Allah her zaman işitir anlamına gelen İsmail ismini verirler. Çocuk on üç yaşına geldiğinde İbrahim yüz, Sare ise doksan yaşındaydı. Allah tekrar İbrahim'e seslendi. Sare'nin bir erkek çocuğunun adına çocuğunun doğacağını ve adını İshak koymasını söyledi. İbrahim, İsmail'in Allah katında gözden düşeceğini korktuğu için Allah'a yalvardı. İsmail senin katında yaşamaya devam etsin dedi. Allah ona şöyle cevap verdi. İsmail'le ilgili senin bana söylediğini işittim. Merak etme, selamım onun üzerindedir dedi. Ben ona büyük millet yapacağım. Fakat benim ahdim sözüm Sara'nın gelecek yıl bu vakitte dünyaya gelecek e, İshak'ın içindir de, diye geçiyor Tekvin'de. Sonra e, İshak da doğuyor. Sonra burada işte İbrahim Aleyhisselam'ın e, Hacer'i kutsal bir vadiye bıraktığı söyleniyor.
Vadinin adı Bekke'ydi. Vadinin darlığı yüzünden bu adı verilmişlerdi. Sadece üç geçit hariç her tarafı tepelerle çevrili. Üç geçitin biri kuzeye, biri güneye, diğeri ise batıda Kızıldeniz'e açılır ve kıyıya elli mil uzaklıktadır. Kitaplar Hacer ve İsmail'in Bekke'ye nasıl ulaştığı hakkında bilgi vermiyor. Kervan yolcularının yardımıyla ulaşmış olmalılar. Çünkü vadi büyük kervan yollarının birinin üzerindedir. Bu yol Güney Arabistan'dan Akdeniz'e götüren güzel kokular sattığı için Misk yolu da diye biliniyormuş. Ana oğul susuzluktan kıvrılmaya başlayınca atalarının geleneklerine göre İsmail yattığı yerden Tanrı'ya yalvardı. Ve annesi biraz öteki, ötedeki taşın üstüne çıkıp yardım gelip gelmediğine baktı. Yardımın kimseye göremeyince e, ne yaptı? Yarı çılgın bir halde iki nokta arasında yedi, yedi kez geçti geldi. Sonra kayanın üstüne oturdu. O sırada melek geldi. Tekvine göre melek şöyle dedi. Tanrı çocuğun sesini duydu ve Tanrı'nın meleği gökten Hacer'e seslendi ve şöyle dedi. Hacer, seni üzen ne? Korkma, çünkü Tanrı yatan çocuğun sesini duydu. Kalk ve çocuğu kaldır, kucağına al. Çünkü onu büyük bir millet yapacağım. Tanrı onun gözlerini açtı ve kaynayan bir su gördü. Allah İsmail'in topuğunun olduğu yerden bir su kaynağı fışkırttı. Bundan sonra vadi suyunun bolluğu, güzelliğiyle beraber insanların uğrak kaynağı, kervanların uğrak kaynağı oldu. Adını da suyun adını da Zemzem koydular. Tekvin İbrahim'in diğer kolunun kitabı değil, İshak ve soyundan gelenlerin kitabıdır. İsmail ile ilgili şunları yazar. Ve Tanrı çocuklar beraber de çocuk vahşi doğanın içinde büyüdü, yaşadı ve bir okçu oldu. Bundan sonra İsmail'den çok az bahsedilir. Sadece İsmail ve İshak'ın babalarının Herban'da beraber gömdüklerini ve birkaç yıl sonra Esau'nun kuzey, e, kuzeniyle yani İsmail'in kızıyla evlendiğini yazarken İsmail'in adı geçer. Fakat Mezmur'da ey mihmandarların Rabbi senin barınaklarının ne güzeldir adlı bölümü açar, açarken İsmail ve annesinden ve Zemzem'in onların vadiden geçmesi nedeniyle çıktığından bahsedilir. Mübarek olanlar gücünü senden alır, Bekke Vadisi'nden geçip orayı bir su kaynağı yapanların yolunda olan ve onları kalbinde taşıyanlardır. İsmail ve Hacer gittikleri yere ulaştıklarında İbrahim'in daha yetmiş beş yıllık ömrü vardı ve oğlunu o kutsal yerde ziyaret etti. Kur'an bize Allah'ın İbrahim'e İsmail ile birlikte Zemzem kuyusunun yakınına inşa edecekleri mabedin yerini gösterdi. Hac suresi yirmi altı. Nasıl yapacaklarını onlara bildirdi. Bu mabette şekil olarak küpe benzediği için Kabe ismini aldı. Dört köşesi pusulanın dört yönünü gösteriyor, gösteriyordu.
Fakat bu kutsal yerdeki en kutsal nesne yeryüzüne indirilen Ebu Kubeys tepesinde bulunduğu ve oradan da melekler tarafından İbrahim'e getirildiği söylenen semavi bir taştır. O cennetten yeryüzüne sütten beyaz bir şekilde gelip insanların Ademoğlunun günahlarından ötürü karartır, kararttı diyor. Hadis suresinde geç, hadiste geçiyormuş. Tirmizi yedinci cilt kırk dokuz diyor. Bu kara taşı Kabe'nin doğu köşesine yerleştirdiler. E, mabedin yapımı bittiğinde Allah tekrar İbrahim'e söyledi. Söyle, seslendi ve ona Bekke'ye veya daha sonra adlandırıldığı gibi Mekke'ye hac geleneğinin kurmasını emretti. Buna hiçbir şey, bana hiçbir şey ortak koşma. Tavaf edenler, kıyam edenler, rükûa ve sucuda varanlar için evimi temiz tut. İnsanlar içinde haccı duyur. Gerek yaya gerekse uzak yollardan gelen yorgun düşmüş develer üstünde sana gelsinler. Hacer İbrahim'e Bekke'ye ilk geldiği günkü yardım arama çabalarından bahsetti. O da Hacer'in geçtiği iki nokta olan Safa ile Merve tepeleri arasında hacıların yedi defa gidip gelmelerini haccın gereklerinden birisi kıldı. Daha sonra İbrahim büyük bir olasılıkla Kenan'da etrafında geniş otlaklarla buğday ve arpa tarlalarına bakarak şöyle dua etti. Rabbimiz, gerçekten ben çocuklarımdan bir kısmını Beyt-i Haram'a, kuru ve korunmuş evin, kutlu ve korunmuş evin yanında ekini olmayan bir vadiye yerleştirdim. Rabbimiz dosdoğru namaz kılsınlar diye öyle yaptım. Böylelikle sen insanların bir kısmını kalplerini onlara ilgi duyar kıl ve onları bir takım ürünlerinden rızıklandır. Umulur ki şükrederler, şükrederler. İbrahim Suresi otuz yedi. Burada noktalıyım arkadaşlar. Sonra yarından itibaren devam ederiz inşallah. Allah-u Teala e, tesirini halk eylesin üzerimizde. Amin.